Kol kola girmişiz. Böyle üzerimde İngiliz laciverdinden bir takım. Ayağımda ruhan ayakkabılar, elimde otomobilin anahtarı. Yürü diyorum babama. Seni krallar gibi yaşatacağım bundan sonra. Nereye istiyorsan oraya gideceğiz. Sonra anam yetişiyor peşimiz sıra diyor. Yok, Cemşir'i bırakmam, sen de gitme Hamza diyor. Sen de. Ben tomofile tek başıma biniyorum. Arkamdan el sallıyorlar.
Ne yapıyorsun sen Hamza? Ne yapıyorsun?
Bırak Kemal, ya bırak. Yaşamak istemiyorum, sabrım kalmadı.
Kendi canına kıymak günah değil mi ha?
Ben zaten günahların en büyüğünü işlemişim. Kendi canıma kıymışım çok. Bırak.
Hayır Hamza. Yapmayacaksın tamam mı? Yapmayacaksın.
Kemal, anla beni. Yaşamak istemiyorum ha.
Yaşayacaksın Hamza. Yaşayacaksın tamam mı? Yaşayacaksın. Hamza, yaşamak zorundasın. Anladın mı? Çıkmadık candan ümit kesilmez. Sen de kesmeyeceksin ümidini. Kendinden ümidini kesmeyeceksin. Hamza, anladın mı beni?
Ana, ben bunları satmaya gidiyorum. Oradan da avukat uğrayacağım.
Allah senden razı olsun kızım.
Hanımım, jandarma komutanı ve iki adam geldiler. Sizi görmek istiyorlar.
Komutan?
Günaydın Serap Hanım.
Orhan'ı mı buldunuz yoksa?
Maalesef bu seferki geliş sebebimiz bu değil. Bu beyler haciz memurları.
Anlamadım.
Çiftlikteki eşyalara el koymak için buradalar.
Ne? Bir yanlışlık olmalı. Benim hacizle falan ne işim olur?
Serap Hanım, eşiniz Orhan Tafurcu'ya ait borçların tahsil edilememesi üzerine uzun süre önce çıkarılmış bir icra kararı var.
Ne? Ne demek oluyor bu? Orhan kaçtı. Döner dönmez ondan boşanacağım. Onun borçlarıyla benim ne alakam olabilir?
Maalesef alakanız var Serap Hanım. Orhan'ın ikameti bu ev olarak görünüyor. Evlendikten sonra ikameti buraya alınmış. Evlilik öncesi edindiği borçlara dair çiftlikteki eşyalara el konulması gerekiyor.
Hayır, buna müsaade etmiyorum. Hayır, evime giremezsiniz. Eşyalarıma dokunmayın sakın. Komutan.
Elimizde mahkeme kararı var.
Beni ilgilendirmiyor. Müsaade etmiyorum komutan. Söyleyin girmesinler evime. Eşyalarıma dokunmasın kimse. Bir şey söyleyin lütfen.
Hanımım, sakin ol lütfen.
Hayır. Eşyalarıma dokunmayacak kimse.
Buyurun beyler.
Komutan, izin vermiyorum. Çekilin evimden, hayır. Müsaade etmiyorum. Size söylüyorum komutan. Engel olun lütfen, bir şey söyleyin.